Daha önce Aselsan, Polis Akademisi ve Koleji, Çankaya Belediyesi, Sivas 4 Eylül Belediyesi ve Galatasaray'da forma giyen 1988 doğumlu ve 1.97 boyundaki smaç Fırat Ezel Filiz, İnegöl Belediyespor'a transfer oldu. Belediyespor Başkan Yardımcısı Nuhi Solak transfer hakkında bilgiler verdi.
Bir transferde daha İnegöl Belediyespor olarak beraberiz. Bugün Galatasaray'da oynayan smaçör 1988 doğumlu 1.97 boyunda Fırat Ezel Filiz'le anlaşmış bulunuyoruz. Kendisine bize göstermiş olduğu yakınlıktan ve fedakarlıktan dolayı teşekkür ediyoruz. İnşallah hem İnegöl Belediyespor'a hem de kendisine hayırlı olur. İyi bir sezon geçiririz diye temennide bulunuyorum. Teşekkür ederim. Transferlerimiz devam edecek. Yaklaşık 3 oyuncuyla da anlaşma sağlayıp sezonu kapatacağız inşallah.
Fırat Ezel Filiz ise İnegöl Belediyespor'a geldiğim için çok mutluyum. İnşallah hayırlı ve sakatsız bir sezon geçiririz diye konuştu.
İnegöl Belediyesi'ne geldiğim için çok mutluyum. İnşallah hayırlı bir sezon geçiririz. Sakatlıksız bir sezon geçiririz. Hedefimiz playoff. İnşallah playoff'a kalırız.